Sipariş verecektim.
Hemen geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Buyurun. Kahveydi değil mi sizin?
Hayır, benim değildi.
Olsun, ikramımız olsun. Buyurun içi ben getiririm sizin çayınızı.
Teşekkür ederim.
Siz.
Bir orta kahve.
Bir kahve.
Ben bir çay alayım.
Çay.
Hocam bizim kekler vardı ya.
Kek vardı. Hesap. Bir dakika dur. Celo. Celo gel. Gel bir yardım et Allah aşkına.
Mümkün değil oğlum. Paketim var, götürmem lazım.
Ya ne paketi ya? Şuayb'in görevi değil mi o?
Ya hiç sorma ya. Perihan Hanım benim gitmemi istedi. Bir gelsene. Bir kadın daha geldi.
Ne kadın oğlum, ne diyorsun?
Oğlum geçen gün burada işkillendiğimiz bir kadın yok muydu?
Ha.
Onun arkadaşıymış, o yollamışmış, o çok methetmiş de. Ya bana bak, bu kadınların alttan bir çapanoğlu çıkacak mı? Yoksa ben mi her şeyden kıllanıyorum ya? Abi düştüğümüz duruma bak ya. Kendi derdimiz kendimize yeter. Bir de her şeyden şüphelenir oldum ya.
Celo, bizim buraya kim gelir? Kısım akraba, mahalleli. Ama Gülüz Hanım'ın telefonundan sonra bir sürü değişik değişik kadın gelmeye başladı.
Evet ya. Üstelik bir de burada ev kiralayacakmış o kadın.
Yok artık. İyice içimize sızmaca.
Onun işi mi dersin? Galiba Gülsüm haklı.
Sevda Hanım burada mı?
Sevda Hanım yok Muhsin. Sevda Hanım gitti memleketine. Gitti.
Nasıl gitti ya?
Uçakla gitti Muhsin. Nereye gidecek? Memleketine gitti. Ya ben bunu beklersem mantılar filizlenir ya. Hadi kaçıyorum ben. Sen yardımcı istemiyor muydun? Al sana Muhsin işte.
Ya bak Celal.
Ne yok oğlum? Bütün gün dükkanda oturuyor. Hiçbir işe yaramıyor. Sürekli video seyrediyor. Muhsin kaldır Toto'yu, Emin abine yardım et. Ben de hemen gideyim de o kadını yalnız bırakmayayım dükkanda. Ne oluyor ne bitiyor bir bakayım. Hadi eyvallah.
Muhsin sen burayla ilgilen. Al.
Tamam.
Ben içerideyim.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Neyiniz var?
Biraz moralim bozuk ya.
Hayır yani menüde neyiniz var?
Ha, menü. Börek var.
Muhsin. Şarkıyla oğlum. Şarkıyla müşteri beklemez o kadar. Hadi.
Börek var, çörek var, istersen büyülü kek var. Dilim dilim diloy diloy, dilim dilim diloy, dilim dilim dilim. Hadi ama söyleyin ama ya.
Çekilir misin orada bir işim var benim. Gülsün Hanım bir haber var mı?
Yok.
Demir yanlarında ya, takılmıyor.
Hayır ben onu demiyorum ki. Yani ateşe ulaştılar mı ulaşmadılar mı onu bile bilmiyoruz.
Hiç kendinizi yormayın Gülüs Hanım. Anlamaz. Anlamaz efendim. Çünkü kafa başka yerde.
Ya Celal. Ya biriniz dükkana yardıma gelin. Muhsin sipariş alana kadar yaz gelecek.
Ben buradan ayrılamam oğlum.
Niye? Niye ayrılamıyorsun? Ha, ne var burada? Niye gitmiyorsun?
İyi tamam gidiyorum.
Gitme. Ben giderim. Ben giderim. Ben gideyim ki sen daha rahat et.
Ya.
Anne?
Ne oldu şimdi buna ya?
Ya ne bileyim Maya'dan herhalde yani. Perihan uçtu ne bileyim.
Tamam ben de gidiyorum.
Ben de geleyim.
Ha, sen de git.
Ben bir kahve daha alabilir miyim?
Celal Bey ilgilenin.
İlgilenemez efendim. Celal Bey ilgilenemez. Kahveci değil hanımefendi burası. Kahvemiz bitti. Biz mantıcıyız. Mantı isterseniz verin ama kahve finish. Bitti. Ne var ya?
Ne yapıyorsun kızım, biraz kibar ol.
Sen nasıl ne yapıyorsun ya? Ne oldu sana böyle?
Baba, senin bu hallerini hiç beğenmiyorum.
Ben de.
Son zamanlarda bir tuhaflık var. Yani bunlar tipik insan hareketleri, davranışları ama sen bizden bir şey saklıyorsun.
Evet.
Bravo Şuayb. Beni yakaladın. Evet, o seri katiller hakkında söylediklerin hepsi çok doğru evladım.
Ya işte.
Ve ben de reçel bıçağıyla damat doğrayan bir seri katilim.
Damat derken?
Eğer elimi çabuk tutarsam ana haber bültenine yetiştiririm oğlum seni.
İçmeyin be siz de kahve mahve. Bıyıklarınız çıkar.
Babiş ne yapıyorsun ama ya? Şüphem.
Hanımefendi çok özür dilerim sizden, kusura bakmayın. Nasıl alırdınız kahvenizi?
Her zamankinden.
Derhal efendim.
Getireyim isterseniz, ıslak kekimiz çok güzel.
Gülüs Hanım. Gülüs Hanım ne yapıyorsunuz?
Lavaboya gireceğim.
Burada değil lavabo.
İyi de sen niye bu kadar tepki verdin ki? Ay ne var içeride anlamadım.
Lavabo şurada. Paravanın orada merdivenden ineceksiniz.
Peki.
Abi 2 litre kahve versene.
Tamam.
Kayınço. Bir dilim kek, bir de elmalı turta versene bana oradan.
Tamam geç.
Ben veriyorum.
Tamam.
Merhaba.
Yok artık. Bak vallahi delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Şaka falan mı bu? Niye bu kadın senin peşinde dolanıyor sürekli? Niye?
Ben ne bileyim Perihan.
Ben geçerken burada olduğunuzu gördüm de iyi günler deyip bir teşekkür etmek istedim. Mutfaktaki beyefendinin söylediği gibi gerçekten aileden biri gibi hissettirdiniz kendimi. Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere efendim. Size de iyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Samimiyetsiz kadın. Al şunu. Al şunu. Hadi çabuk git şuradan.
Tövbe estağfurullah.
Ya Perihan Hanım. Ay bu kadın
Sormayın ya. Sormayın Gülüs Hanım, delirtti beni. Ay derdini bir anlasam ona göre davranacağım ama onu anlayamadım.
ya bana da pek masum gelmedi yani. Ay böyle hanım hanımcık giyinmiş falan ama.
Ya siz de mi fark ettiniz?
Ay fark edilmeyecek gibi mi?
Diyorsunuz.
Yani.
Yok canım yok. Celal öyle şey yapmaz. Ya yapmaz yani, biliyorum.
Ya Celal yapmaz da kadının gözleri felfecir okuyor yalnız. Yani bir de hani siz de sürekli böyle dolanıyorsunuz ya ortalıkta.
Nasıl dolanıyormuşum?
Ya Perihan Hanım yanlış anlamayın ama yani evde aynısınız, sokakta aynısınız, çalışırken aynısınız. Hani ne bileyim bir saçınızı açın, bir makyaj yapın. Biraz özenin yani kendinize.
Niye ki?
Canım niyesi var mı Celal Bey de bir erkek sonuçta. Tamam kimseye bakmıyor etmiyor ama iki iş ve iki cilve gördüğü zaman kayıtsız da kalamaz yani. Ya her erkek yanında bakımlı bir kadın ister. O yüzden söylüyorum. Hani ne bileyim siz de bir bakın yani biraz kendinize.
Siz şu anda beni bayağı küçümsüyorsunuz. Farkındasınız değil mi?
Allah Allah. Ya küçümsediğim falan yok. Dışarıdan bir göz olarak söylüyorum ben. Ya kadın dayanışması.
Kadın dayanışması. Yalnız bu dışarıdan göz durumu sizde pek işe yaramamış galiba. Düşünsenize ben bu hep aynı halimle evlendim, barklandım, çoluk çocuk yaptım. Siz? Hı? Bu giyim, kuşam, bakım falan pek işe yaramamış Gülüs Hanım. Böyle tek başına değil mi? Neyse. Kendinize iyi bakın Gülüs Hanım.
Aa, çok teşekkür ederim Rıza Bey. İnanın acil bir şey olmasa sizi rahatsız etmezdim. Siz çocuklara bakabilirseniz çok sevinirim. Bana da haber verirseniz daha sonra. Tamam, sağ olun. Sağ olun.
Neymiş efendim? Üstüme başıma bakacakmışım. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Lafa bak şimdi. Bunca yıl çoluğun çocuğun derdiyle uğraş. Öyle kolaydı kendine vakit ayırmak. Giyinip kuşanacakmışım. Saçlarımı açacakmışım. Ya hayatımın yarısından çoğunu ben mutfakta geçirdim. Mutfakta. Saçlar açık olur mu? Nereden bilecek ki hayatında bir kez olsun mutfağa girmişliği var mıdır acaba? Bunları sürsem ne olacak? Ben unumu eleyip eleğimi asmışım. Boyunca çocuklarım var benim. Şöyle bir haller mi veriyordu kendine? Şöyle. Ben ne yapıyorum ya?
Ya gerçek aşksan?